DUALARLA TOPRAĞA VERİLDİ Şefaatli ilçesi Hamzalı köyünden rahmetli Duran Öztürk'ün oğlu Sait Öztürk kalabalık cemaat topluluğu ile Şefaatli Yeşilyurt Cami'de kılınan cenaze namazının ardından Hamzalı köyüne getirilerek toprağa verildi. Hamzalı köyünden Duran oğlu Sait Öztürk kalabalık cemaat topluluğu ile Merkez Yeşilyurt Cami'de kılınan cenaze namazının ardından Hamzali Köyü'ne getirilerek toprağa verildi. Cenaze törenine il dışından çok sayıda kişi katılarak acılı aileyi yalnız bırakmadı. Merhum Sait Öztürk'ün cenazesi, kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığında toprağa verildi. Haber Kabakini Postası.
Allah rahmet eylesin.
Ya bizim Mustafa yakaladı hemen beni. <laughs> İşin rast gelsin abi. Hadi gidersen gidelim abi. Mustafa hemen yakaladı.
Allah rahmet eylesin. Hoş geldin lan. Ne oluyorsun bak.
Hocam ben oraya gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Hemen göndereyim.
Allah razı olsun.
Sağ olasın işte. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Şuraya gidelim.
Kaynana. Tamam mı? Bilmiyorum ben.
Kararlılığından biliyorum yani. Söylemiyorum, söylemiyorum. Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, defin sonrası ikramlar, köylülerle bir araya geliyor. Allah rahmet eylesin, yattığı yer olsun. Taziye evindeyiz.